Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu. Ben de farkındayım. Maalesef uzun zamandır videolarla video çekemedik. Hem video çeken arkadaşımız, editörümüzle burada değil de eğitimdeydi. Hem de yaşadığımız, ülkemizin yaşamış olduğu bir sağlık probleminden dolayı çalışma standart saatlerimizde de farkındalık oldu. Sizden gelen yorumlara, sizden gelen telefonlara çok çok teşekkür ederim. Kurmuş olduğumuz WhatsApp hattı da çok mükemmel oldu hakikaten. Hani biraz yoğunluk var. WhatsApp'taki arkadaşlara biraz bir gün olsun geç cevap veriyoruz ama bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. WhatsApp'tan yorum atan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Aslında birçok aracımız vardı ama çekemedik fırsat bulup da sizi bilgilendiremedik. Bugün bir Connect'imiz var. 1.8 2007 model 90 PS dediğimiz bir Connect'imiz var. Bu Connect'imizin şöyle bir sıkıntısı var. Bu araç sabahları geç çalışıyor, çok geç çalışıyor. Isındığı zaman şu an mesela motor sıcak. Şu an çalıştığı zaman da harlama dediğimiz, yani sanayi tabirinde alıp verme dediğimiz hareketi yapıyor. Yolda giderken lamba yakıyor. Biz bilgisayara bağladık. Enjektör ve tekabünde gerekirse pompaya bakacağımıza müşteriye söyledik. Ben şimdi aracın bir çalışma sistemini siz görün diye video çekeceğim. Aracı çalıştıracağım. Çalıştırdıktan sonra ne yapacağım onu da söyleyeyim. İlk etapta enjektörlerini sökeceğim. Hatta burada videoda da göstereyim. Enjektör geri dönüşlerini size de gösterebilirim. Enjektörlerini sökeceğim. Filtresini kontrol edeceğim. Mazot filtresini. Mazotun durumuna, filtre içinde talaş, çapaklanma dediğimiz olay var mı yok mu, onların kontrollerini yapacağız. Bu süreci devam ettireceğiz. Yani enjektörün tamiratlarını yapacağız. Bu süreci devam ettireceğiz. Bu şekilde devamına bakacağız işin.
Devam.
Evet, şimdi arabayı bir çalıştıralım. Siz de arabanın çalışır vaziyetini bir görelim. Bir basalım usta marşa, bir çalışmasını görelim. Araba nasıl çalışıyor? Bakın araba geç çalışıyor. Yani çok geç çalışıyor. Bak kamerayı yakın çek. Bir karga bunu alayım. Yani şimdi bu videoda benim size gösterdiğim sadece üstünden kısa çözümlük, yani ön test dediğimiz olay. Bunun en hızlı yolu, en pratik yolu makineye bağlayıp enjektörleri makine test etmektir. Bak şimdi.
Gördüğün gibi.
Bakın bu enjektörün geri dönüşünü görüyor musun? Bak yakın çek. Kapatıyorum.
Bak görüyor musun? Enjektör nasıl patlamış? Bu geri dönüş valfinin enjektörün %100 patlak olduğunu gösteriyor. Bakın araba nasıl çalışıyor? Bir de arabanın sesini bak yakından çek. Alver dediğimiz olayı yapıyor araba. Harn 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 dediğimiz, yani alver dediğimiz olayı yapıyor. Şimdi bu arabanın enjektörünü sökeceğiz. Makineye bağlayacağız, testlerini yapacağız. Ne yapılması gerekiyorsa ona göre müşteriye bilgisini vereceğiz. Tamiratına devam edeceğiz. Tamam, istop edelim. Evet, enjektörlerimizi, mazot filtremizi söktük. Yakın çek. Tavanın içinde bir pislik olmasın. Enjektörler şu an hazırlanıyor makineye bağlanmaya. Biz de o esnada mazot filtresine bakalım. Mazot da öyle gözle görünür bir bulanıklık, su veya ibaresi yok. Biraz dinlensin bakalım. Herhangi bir çapaklanma, metallenme var ise zaten altına çökecek. Şu an ufak tefek pislikler var ama bu da filtre bir dinlendirelim bakalım da. Evet, mazotu dinlendirdik. Mazot dinlenince daha net ortaya çıkıyor. Mazot içinde bir talaşlanma vesaire var mı diye. Şimdi mazotta gözle görülür bir ufak tefek pislikler var. Bu mazot filtresinin belki de uzun zamandır değişmediğinin de olabilir. Şimdi mıknatısla gezdireceğim mazot içinde mıknatısı. Eğer bir metal var ise mıknatıs bunu çekecek zaten. Yakından çek Alkan. Herhangi bir şey mıknatısın önüne gelmiyor. Eğer bir metal bir parça var olsaydı mıknatıs zaten bunu çekerdi. Öyle. Şunlar pislik. Bu muhtemelen bu araba şantiye arabası filan. Biz toz toprak olayı diyoruz ama gene de bunun deposunun sökülmesini müşteriye söyleriz.
Evet, mazotta şu an için bir talaş dediğimiz metal parçacıkları göremediğim için pompayı sökmeye şu an için ihtiyaç duymayacağız. İşte dediğim gibi mazot fişi isteyeceğiz bir tane. Deposunu temizlettireceğiz. Şimdi enjektörünü bir test edelim. Enjektörde de makine nasıl, araba nasıl çalışıyor vaziyette bir çalışma şeklinde bir siz de görün makinede. Ondan sonra videoda zaten devam edeceğiz o şekilde. Enjektör pert. Bakın bu silindir görüyor musunuz? Aldı başını gidiyor. Neyse, daha çok çalışmaya gerek yok. Enjektör %100 bozuk. Şimdi bunun valve tamir takım dediğimiz, meme valve tamir takım dediğimiz, buna büyük ihtimalle valve değişmeyle bu iş ayağa kalkar. Bunu valve tamir takımlarını değiştireceğiz. Montajını yapacağız, çalıştıracağız. Müşteriye sağlıklı bir şekilde aracımızı teslim edeceğiz. Evet, müşteriden onayını aldık. Müşteriye bilgisini yaptık. Enjektörün tamiratına, valve değişimiyle ilgili. Hatta malzemelerimiz de geldi. Malzemelerimiz burada. Valve tamir takım dediğimiz olayımız. 4 tane. Şöyle 1, 2, 3, 4. 4 enjektörümüz. Şimdi bunların montajını yapacağız. Makineye bağlayıp tekrar kontrollerini yaptıktan sonra makinede kontrollerde zaten ben size tekrar eski haline bak şimdi daha makinenin mazotunu ben boşaltmadım. Bozuk olan enjektörün durumu. Bir de sağlam olan enjektörün durumunu kıyasını yapacağız. Siz de göreceksiniz videoda. Ona göre şimdi bir montajını yapalım. Malzemelerimizi takalım. Ondan sonra aracımızı çalıştıralım. Evet, enjektörün montajını yaptık. Şimdi çalıştıracağız makineyi. Çalışır hale getirdik makineyi.
Valfleri değiştirmeden önceki videoya da bakın enjektörün haline. Şu an valfleri değiştirdiğimiz haldeki enjektörlerin pozisyonuna bakın. Bak yakın çek. Motora giden, depoya giden diye biz adlandırıyoruz bunları. Yani geri tahliyelerin hepsinin dördünün birden birbirine eşit olduğunu buradan videoda görebilirsiniz siz. Bu enjektörümüz şimdi tamam. Ne yapacağız? Montajını yapacağız bu enjektörün. Aracın üzerine montajını yapıp takacağız. Evet, enjektörlerimizin montajını yaptık. Kodlamalarını yaptık. Ve şu an çalıştırdık. Araba şu an çalışır vaziyette. Bak videodan yakına çek. Sökmeden önceki harlamayla şu anki söktükten sonraki çalışma pozisyonunu da görebilirsiniz. Hatta istop edip bir çalıştırayım arabanın çalışmasını da.
Arabanın çalışma, marşa basma zamanı da normale geldi. Arabanın sesi, harlama dediğimiz olay da normale geldi. Her şey normale geldi. Şu an bu aracımız tamam. Bunu müşteriye gönül rahatlığıyla teslim edebiliriz. Ford Connect 90 PS 2007 kasa dediğimiz kasalardan. Sabahları geç çalışma, harlama şikayetiyle bunu söktük. Enjektörün bozuk olduğunu tespitini yaptık. Videonun en başından en sonuna kadar size tek tek izahını yapmaya çalıştım. Siz de aracınızla ilgili sabah geç çalışma veya ısındığı zaman harlama ile ilgili bir problemle karşılaşırsanız bilin ki ilk etapta enjektörüne bakılması lazım. Connect'imizi müşterimize teslim edebiliriz gönül rahatlığımızla. Aracımız tamamdır. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında WhatsApp numaramız var. Aktif hala WhatsApp'ımız. Oradan gelen mesajlara cevap vermeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Diyeceklerim bu kadar. Beni takip etmeye devam edin. Üye olmaya devam edin. Bu gibi teknik konularda videolar çekme, elimden geldiği kadar videolar çekmeye çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Yorumlarınız için, gelen telefonlar için çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.